Herkese merhaba arkadaşlar. Hmm. Bugün yepyeni bir Bleach Brave Souls videosuyla karşınızdayım. Geçen videomda karakterleri nasıl geliştirirsiniz, nasıl level atlatırsınız onları göstermiştim. Şimdi aksesuarların ne işe yaradığını göstereceğim. Aksesuarlar ne oluyor? Karakterimize tıkladık. Bakalım kayıtta mıyım? Evet. Ee, Achievements, bunlar aksesuarlar işte. N X P'deki tool'lar gibi düşünün. Bunlar nasıl çıkar? Ne işe yarar? Mesela otuz atak, yirmi stamina, yani yirmi can ve on beş defans veriyor. Ee, on beş atak, on beş spiral press, altı artı altı defans. All stats ne oluyor? All stats yani tüm efektleri arttırıyor. Buradaki bütün efektleri, mesela bu otuzsa daha fazla etki ediyor. Bir de yüzde on iki can veriyor. A-, an-, anlarsınız zaten yukarıdan. Bunları nasıl çıkartırsınız? Nasıl şey yaparsınız onları göstereceğim. En basiti, eee, şuradan ekipmanlara gelirseniz şuradan üç yıldız bir ekipmana basalım. Evet. Bunu bastık. Evolve'lamıyorsunuz. Hani bu kalpler sayesinde level atlıyorsunuz. Bir de şurada ekipman vererek yapabilirsiniz. Bir de şunu şey yapalım. Buradan bunu vererek atlatabilirsiniz. Ya da hmm, bunlarla. Bunları nasıl düşüreceğinizi de göstereceğim. İkisini de max level yaptınız. Buradan bir şeye tıklamamız lazımdı. Heh. Bunu evolve'luyorsunuz. Ee, ikisini birleştiriyorsunuz daha doğrusu. Şöyle yapalım. Şansınıza bir şey düşecek buradan. Mesela, e, herhangi bir başka bir şey, ekipman çıkacak. İkisini verdik şimdi. Bakalım ne çıkacak.
O Çapi çıktı. Güzel güzel. Yeşil. Yeşil karakterim yok ama vardı ama geliştirmedim. Şimdi bunu hmm, nasıl yapıyoruz? Yine aynı mantık. Yine fullüyoruz şeyi. Bu arada benim az param var bayağı. Hop maxladım. Bunu fullledik. kırk bir bin verdim ya. Ee, normalde yirmi milyon falan olur. Ben eşya almak için bastım biraz. He, burada şu ikisi lazım. Bu ikisini de nasıl düşüreceğinizi göstereceğim. Çıkartacağınızı. Burada yeni bir efekt açılıyor ve beş yıldız oluyor ekipman. Basalım. Bakalım ne gelecek. Hangi efekt gelecek? O yüzde artı beş spiral price. Çok güzel. Çok iyi. Ee, şunu verelim direkt. Ver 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 ver. Tamam mı? Şunu da bastık. Max yaptım. otuz dört bin gitti olsun. Ee, kaç oldu? Artı on artı on. Çok güzel. Çok güzel bir ekipman elde ettik. Bir de summon kısmından Accurate karakterin hemen yanında. Bu arada bunlara sakın elmas vermeyin. Burada elmas da çıkıyor. Sakın elmas vermeyin. Şuradan çıkartmaya çalışın. Bunu sekiz tane açalım mesela. sekiz tane varmış. Bunları biriktirin. Biriktirdikçe açın. Belki şansınıza beş yıldız düşebilir. dört yıldız çıktı mesela şu anda. Ne geldi? Enraku. İnsanları, yani Orihime mesela, o tarz kişileri canını yükseltiyormuş. Tabi ekstra bir efekt de çıkabilir. Buradan bak mesela bir tane, iki tane daha dört yıldız çıktı. Bir tane daha dört yıldız çıktı. Kaç tane? bir, iki, üç tane dört yıldız çıktı mesela. Bu çok iyi. Ama canınızdan eksi eksi götürüyor. Atağınızı arttırıyor. Kırmızı Ichigo'ya belki takarım. Ramen'de şu, şu insana belki Orihime'ye falan basarım. Bir tane daha basalım. Şu gümüş vardı. Ondan ya bunun benim az önce açtığımdan garanti dört yıldız çıkıyor, çıkması lazım.
Gökkuşağı gibi olan ama bundan öyle değil. Gökkuşağı gibi olandan beş yıldız çıkıyor. Gold Chappie çıkıyor. Yani tavşan, köpek. Az önce çıkarttığımın altın. Az önce bir tane köpek çıkarttık ya. Onun altın olanı çıkıyor. Mesela bakın üç yıldız düştü full. Bir tane daha basalım. dört yıldız nadir çıkıyor bunda. O gök, bu gümüşte. O gökkuşağı gibi olandan çıkıyor bayağı bir. Bak mesela şu an yine çıkmadı. Skip yapamıyorum. Yaptım. üç tane yeni şey geldi mesela. Daha fazla basmaya gerek yok. Ee, şimdi bu bunları geliştirmek için kasılan ekipmanları nasıl kasacağınızı göstereceğim. Ama ilk önce ha, dur. Yanlışlıkla orb basacaktım. Satacağız bunları. Satalım. Çok fazla birikti. O yüzden satıyoruz. Kaç tane sattık? on beş tane satalım. doksan yedi. Kalsın. Uğraşamam şimdi. Kaç tane beş yıldız var bende? Bayağı var ya. Şu şeyi kasacağım. Şeyi göstereceğim şimdi. Hangi karaktere basayım o şeyi? O yeşil şeyi bakalım şeye, Toshiro'ya. Toshiro baba. Toshiro'nunkiler iyi. Anlamadığınız bir şey olursa da yorumlar yazıp e, sorabilirsiniz bana. E, yok basmaya gerek yok ya. Vermeye gerek yok. Bir tane geliştireceğimiz yeşil karakter olursa ona basarız. Mesela şu soldaki en üstte solda var ya. O karakter, o karaktere koyarım ben. Ee, şimdi bu şeyleri nasıl kasacağınızı, ekipmanları, e, evrim, şey evrim diyorum. Geliştirmek için neler yapmanız gerektiğini göstereceğim. Mesela sarı lazım. yüz level olana giriyorsunuz. Oda kuralım. Job'a tıkladım bu arada, siz görmüşsünüzdür. Bunu bir kere yapıyorsunuz. Ee, bir kere daha yaptık. Bir kere yaptıktan sonra Şurada şöyle bir, bu arada insanların gelmesi için şunu on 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 yapıp confirm diyorsunuz. Şu anda herkes gelebilir. Mesela şimdi bunu bir kere yaptınız. Bu burada açık olmayacak. Bir kere yapıyorsunuz. İkinci kez yaptığınızda, her yaptığınızda bunu buna tıklayın. Tik gelsin burada yani. beş tane bilet harcayın. Daha fazla. Daha fazla materyal kasın diye söylüyorum. Huh. Bir tane Ichigo geldi. İyi, güzel, fena değil. Benim Toshiro'm.
遅くなりました。
Toshiro bu arada animedeki e, favori karakterimdir. Kisugi Ichiba aldı adam. Olsun, girelim. Yalnız herkes far-, farklı bir renk almış. Mor alsanız iyi olurdu. Çünkü morlar morlar sarılara vuruyor. Ee, kırmızılar yeşile vuruyor. Yeşil maviye vuruyor. Ee, mavi de kırmızılara vuruyor. Sarılar da morlara vuruyor. İkisi, ikisi de vuruyor kendine. Ay, birbirlerine hasar. Dediğim gibi. Şimdi başka adamlarla oynuyoruz şu anda. Oyunun oynanışını görmüşsünüzdür zaten. Görmeyenler için de bu şekilde yetenekleriniz var. Bu arada bir şeyden daha bahsetmedim. O- <laughs> Ondan da bahsedeceğim birazdan. Şu bitsin. İsterseniz otomatik de oynayabilirsiniz. Böyle basit görevlerde ama şöyle ben oynamak istemiyorum. Otomatikte. İnşallah video kapanmamıştır. Bazen kapanabiliyor çünkü. Şöyle millete kalkan basalım.
Bu Toshiro çok O P ya. Bunu ben yüz elli elmasa çıkartmıştım. Böyle kızlar falan vardı hep pakette. Toshiro için basmıştım. Toshiro geldi. Ultisini atabilirim inşallah. Ultisini göstereyim.
かかってくるな。容赦はしねえ。見せてやる。
Uf, şu animasyon çok güzel ya.
最強の力だ。
Hani o buzu kırıyor ya. O animasyon çok efsane bir şey. Bizim adam ulti atacak herhalde. Attı direkt. Geçti animasyonuna. Bakalım video kayıtta mı? Kayıtta. Ama bayağı bir
どうした。
telefon bayağı bir şey olmuş. Bayağı bir yer kaplamışız. Gördüğünüz gibi şurada, şu an görmüyorsunuz ama bakın materyalleri çıkarttım. Şu kalpleri çıkarttım. Kitabı. Şu soldakini. Bir de orb aldım. Çünkü job, job girdiğim için orb verdi bayağı bir. Şimdi
覚悟はいいか。
şeyi göstereceğim. Şu karakter link olayını göstermek istiyorum. Ee, karakter link. Mesela bu diyor ki, aa çıkarttım yanlışlıkla, dur. Nerede? Ichigo yok. Ha, buldum. Mesela diyor ki size, e, şey yapar. Özel atağınızı, yani o skill'lerinizi süresini düşürür. Eksi on ikide. E, düşürür diyor. Şu range'i de öyle. Mesela düşürür diyor. İşte en altta artı kırk atak verir. Damage taken. Ee, size vurulan hasarı düşürür. Ee, strong attack damage'inizi arttırır. Ee, işte buza olan etkinizi düşürür. Eksi altmış beş e, olarak normal vuruşunuzu artı yirmide arttırır. Strong attack damage şey bu arada özel yetenekleriniz. Bir de şöyle bir şey var. Ee, damage taken, onu söyledim. Ee, last the survivor rate. Bu ne oluyor? Bu yeniden dirilme. Yani bunu takarsanız, karakteri geliştirirseniz bu karakteri yüzde yüz olabilir belki. Ee, onu takarsanız da şey olur. Yeniden doğma ihtimali olur. yüzde yüz olursa kesin yeniden doğarsınız.
Bu şekilde yani. Umarım e, anlatabilmişimdir size. Bu arada beş yıldız, altı yıldız kullanmadığınız karakter varsa elmas kapmak, kazmak için e, geliştirdiğiniz, bu, onları takın. Çünkü daha daha etkili oluyor. O yüzden e, neyse, e, bugün anlatacağım şeyler bu kadardı. Aşağıda sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmında sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.